Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Magazin Türk kanalı olarak sizler için yine muhteşem paylaşımlar getirmeye devam ediyoruz. Güzeller güzeli kızımız yeni yılda biliyorsunuz e, oyuncu arkadaşım, partneri Doğukan Güngör'le O Ses Türkiye'de sahne alacak. E, hangi şarkı söyleyeceği hangi, e, henüz belli olmadı. E, şarkının hangi şarkı olduğunu e, yakında öğrenip sizlere e, paylaşacağım. E, şimdi Sıla Türkoğlu ünlü bir markanın biliyorsunuz yüzü, e, hatta bir yok bir neçe ünlü markanın yüzü. İşte o ünlü markalardan biriyle yeni yıla özel e, reklam çekimlerinin e, fotoğrafları geldi. Aynı zamanda videosu geldi. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun birbirinden güzel yeni yıla özel e, fotoğrafları çok güzel ve çok da beğenildi. İşte o görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Lütfen siz de beğendiğinizde beğenme tuşunu basmayı unutmayın. Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşımlar olacak. Bu arada söyleyeyim, yeni bir haber daha aldım. Ee, hayranları için bu müjdeyi de vereyim. Sıla Türkoğlu'nun yakında çok güzel O Ses Türkiye ile ilgili değil, tam başka bir haber daha, kızımızın müjdeli haberi var. Sizlerle yakında paylaşacağım. Ee, ilk duyan benim kanalıma abone olsun ve Evet arkadaşlar, lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sıla Türkoğlu'nun ablası tarafından, yeğeni ve annesinden muhteşem yeni bir kare geldi. Sıla Türkoğlu biliyorsunuz ailesinin çok güzel e, ilgi gösteriyor ve e, değer veriyor. Yakında da Ata Ayyıldız'la biliyorsunuz ailesini tanış, e, tanıştırdı ve e, sevgilisinin artık ailesine dahil olduğunu da herkes biliyor. İşte Sıla Türkoğlu'nun annesiyle olan yeni fotoğrafları geldi Instagram hesabından. İşte onu da sizlerle paylaşıyorum. E, izlemeyi, beğenmeyi.